Her sabah yolumu gözlüyor bak. Bak şöyle bak bak. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel gel kaçma gel. Seviniyor. Hareketlere hareketlere. Öyle mi seviniyor bak? Sevinmeye bak. Öyle sevinme mi olur lan? O nasıl sevinme? Gel gel gel. Gel gel gel. Gel bakayım gel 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 gel. Bak nasıl seviniyor bak. Yaramaza bak gel. Ondan sonra taş atıyor o yavşaklar. Az önce taş atıyordu, bunu kovaladı biri. Kulağında kulaklık. Müziği son ses açmış. Aynı benziyor davara. Hı. Gel yavaş. Geç. Bak şimdi gitti. Ben uzaklaşınca, ben uzaklaştığım zaman mama yemeye devam ediyor. Aferin sana. Ye bakayım ye tosunum benim.